对对。 Basılıyor o zaman. Tam şöyle basacaksın oğlum. Tele böyle düz nasıl basacaksın? Şöyle basacağım. Böyle Aa, de adamla, adamın ayağı yetişiyor mu? Bir yatsını sen ne Yatını yapacaksın ya? Ya yaş kısıtlaması kaldır. Aşıklı kız. Aha ya işte bak. Dinlim beceremezsiniz ya. oğlum. Beceremezsiniz. Siz beceremezsiniz oğlum. Beceremezsiniz. beceremezsiniz o halatları oradan çözeceksin, öbür tarafa nasıl geçireceksin oğlum? Bak şimdi orada halatla oraya kadar geldim. Oradan oraya çözüp de oradan nasıl geçireceksin? Ki. Kim öğretecek? Yok. <laughs> <laughs> Halatı bağlayacak, salacaksın <laughs> Nasıl yaptığını öğretecek. Yanınızda veli de bilmiyor. Kaldı bunlar böyle gidiyor. Daha belki veli Kaldı Anneyle insin Ya çıkacaklar mı abimler falanı burada? Yok. Mahim orada. Çok hevesli var ama çocuklar çıktı geçemez. Orada bir şeylik olmuş ya ayarları bozulmuş ya. Evet. Ya bir ayak kaysı çok. Kanka bunların başına klemen sat, bunun başındaki sonun da gitmiş. Hoş basa yan yan böyle böyle gidilir aslında. <laughs>